Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 27 Aralık 2022. Kripto para piyasasına baktığımızda ufak çaplı toparlanma çabaları olduğunu görüyoruz. Lider kripto para birimi Bitcoin 16.886 dolar seviyesinde fiyatlanırken Ethereum 1218 dolar bölgesinde yerini alıyor. Son 24 saatte en çok yükselen varlıklara baktığımızda ise Terra Classic ve Quant dikkatimizi çekiyor. Bugün sizlerle birlikte geçen haftadan beri sürekli yükseliş kaydeden Quant'ı inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Son 24 saatte yaşadığı %8,70'lik yükselişle yükselen bir trend çizgisi üzerinde bulunan Quant 115 dolardaki dirence meydan okuyor. Bu direnç seviyesi üzerinde potansiyel bir yukarı yönde kırılma altcoin fiyatındaki toparlanmaları devam ettirebilir ve bir ikili dip modeli oluşumunu destekleyebilir. 22 Aralık tarihinde 100 dolar desteğinden toparlanan Quant fiyatı bu toparlanmayla beraber yeni bir yükseliş döngüsünü tetikledi. Bu yükseliş döngüsüyle varlık 115 dolar direncine yeniden meydan okumaya başladı. Fiyat bu direnç seviyesinin üzerinde günlük mum kapanışı yapma kaydıyla yukarı yönde bir kırılıma imza atması halinde satın alma baskısı artacak ve yatırımcılar fiyatı daha yüksek seviyelere taşımak için başka bir fırlatma rampa seviyesi elde etmiş olacak. Bu sebeple Quant fiyatının kısa vadede yükselmesi gerektiğine inanan yatırımcılar demin bahsettiğim kırılımla önemli bir alım fırsatı yakalayabilirler. Bununla birlikte 124 ile 115 dolar arasındaki bölge zorlu bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden güvenli bir yatırım seviyesi arayan yatırımcılar 124 dolar seviyesinin üzerinde birikim yapmayı tercih edebilirler. Potansiyel toparlanma günlük zaman dilimi grafiğinde ikili dip formasyonun oluşumunu destekleyebilir. Dolayısıyla bu grafik formasyonun etkisi altında Quant fiyatının en az %15 yükselerek 133 dolar direncine doğru istikrarlı bir şekilde ilerlemesi ve bu direnci aşması bir %15 yükseliş daha yaşatarak varlığın fiyatını 148 dolar seviyelerine taşıyabilir. Bu zamana kadar gördüğü en yüksek fiyat 428 dolar olan varlığın ilerleyen günlerde fiyatı hangi seviyelerde olacak hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte son bir haftadır iyi bir ivme yakalayan Quant'ın fiyat analizini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.